Merhaba arkadaşlar, Efsanevi Yemekler kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün de hazır yufkamızdan Ramazan tatlımızı yapıyoruz arkadaşlar. Hazır yufkalardan yapıyoruz. Biraz rahatsızım. El açması açmak istemiştim ama bu da çok güzel oluyor. Siz de benim gibi eğer rahatsızsanız, açacak durumunuz, vaktiniz yoksa bu şekilde hazır yufkalardan da gayet güzel tatlılarımızı yapabiliyoruz arkadaşlar. Yufkamızı, bir yaprak yufkamızı alıyoruz. Eritmiş olduğumuz tereyağı veya margarin yağını şöyle üzerine fırça yardımıyla biraz birkaç şöyle biraz damlatıyoruz. Çok fazla da yağlamanıza gerek yok. Şöyle birkaç damla yeterli oluyor arkadaşlar. Şöyle katlıyoruz yufkamızı. Robottan geçirdiğimiz, incelttiğimiz cevizlerimizi aralarına döküyoruz. Bu şekilde bir oklava yardımıyla böyle sarıyoruz. Şu iki ucundan da sıkıştırıyoruz. Oklavamızdan çıkarıp borcamımıza, fırın tepsimize, artık ne de pişiriyorsanız onun üzerine alıyoruz. Bu şekilde çok güzel oluyor. Sürekli yapıyorum arkadaşlar. Açamadım. Baklava yufkası açmak istedim ama açamayınca da hazır yufkaya tercih ettim. Bu şekilde de gayet güzel oluyor. Ramazan geleli arkadaşlar hazır yufkalarımızdan tatlılarımızı yaptım. Gül baklava yapmıştım size. Gül baklavalarımızı yaptım. Çok güzel oldu. Harika oldu. Onun tarifini YouTube kanalımda paylaşmıştım sizinle. Bugün de böyle tercih ettim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Şöyle katlıyoruz. Evet, bu şekilde oklavamıza sarıyoruz. Sıkıştırıyoruz ve çekiyoruz. Böyle oluyor. Çok güzel oluyor. Pişince kesiyorum arkadaşlar. Güzel kızartıyorum fırında. Piştikten sonra kesiyorum. Çok güzel oluyor.
Yufkalarımız kurumasın diye arkadaşlar tekrar katlıyorum, sarıyorum yufkalarımızı. Evet, bu şekilde sarıyorum, çıkarıyorum. Bu şekilde çok güzel oluyor arkadaşlar. El açması yufka gibi oluyor, aynı, hiçbir fark olmuyor. Tabii el açması daha güzel oluyor ama yani rahatsız olduğunuz zaman açınca pratik bir şekilde yapabiliyorsunuz ve gerçekten güzel oluyor yani. O eritmiş olduğum, içine ektiğim yağdan fırında pişiriyoruz. Piştikten sonra güzel nar gibi kızardıktan sonra kesiyoruz arkadaşlar. Tatlılarımızı istediğimiz ebatlarda kesiyoruz. Şerbetini de size şöyle anlatayım. Ben Ramazan'da sürekli tatlı yaptığım için şerbetli tatlı, baklava falan. Şerbetini de önceden 5 su bardağı su, 5 su bardağı şeker ilave ettim. Karıştırdım, kaynattım. Kaynadıktan sonra bir 7-8 dakika daha kaynattım. Bir dilim limon sıktım içine. Ondan sonra kaynamış olan şekerimizi biraz beklettim. Soğuttum. Bir cam kavanoza aldım. Buzdolabında bekliyor. Hazır şekerimizden dolaptan çıkarıyorum. Sıcak tatlılarımızın üzerine biraz fırından çıkıp havasını çıkarınca, ilk sıcaklığı çıkınca şekerimizi soğuk bir şekilde üzerine döküyorum. Çok güzel oluyor. Şekerimiz de hazır oluyor. Her akşam şeker kaynatmak durumunda kalmıyorum. Yani bu da bir pratik bilgi size. Evet arkadaşlar.
Yufkam biraz küçük çıktı. Yaprakları küçük çıktı, dar çıktı. Ama lezzet olarak yufkamız gerçekten çok lezzetli. Açması yufka gibi biraz yapışıyor falan. Zorlanıyorum açmakta falan ama lezzet olarak gerçekten çok güzel bir yufkaymış. Lezzeti çok güzel çıktı yani. Biraz küçük çıktı, biraz böyle birbirinden ayırması falan biraz zorlanıyor ama ev yufkası, el açması yufkası tadı var yufkada. Yani yerken falan böyle sanki hazır yufka değil de elinizle açmış gibi yani. O yüzden bu yufkayı tercih ettim. Çok dağılanları da arkadaşlar daha sonra onları da değerlendiriyorum. Çok dağılanları döşeme gibi sererek onu da paylaşırım sizinle. O şekilde yapacağım. Böyle üstüne biraz gezeletiyorum fırçanın ucuyla. Şu şekilde ikiye katlıyorum. Oklavamıza yağ çok bulaşmasın diye. Cevizini de buraya ekiyorum. Böyle. Oklavamıza sarıyorum. Bu şekilde. Evet, çok güzel oluyor yufkalarımız bu şekilde. Evet arkadaşlar, hazırladık. Gayet güzel oldu. Şimdi bunun üzerine eritmiş olduğumuz fırçayla süreceğiz böyle. Fırında pişireceğiz arkadaşlar. Fırında güzel bir şekilde altı üstü nar gibi kızarana kadar pişireceğiz. Piştikten sonra bir bıçak yardımıyla, bir kesme aparatıyla istediğiniz büyüklükte daha rahat, daha kolay kesersiniz. O şekilde olduğu zaman.
Şimdi böyle bozuluyor. Yaşken kesmesi hem zorlanırsınız hem şekillerini daha çok şekilleri bozulur. O yüzden dolayı ben piştikten sonra kesmeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Her tarafını güzel bir şekilde yağlıyoruz. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar kanalıma abone olursanız, destek ve yorumlarınızı yaparsanız, paylaşımlarınızı yaparsanız sevinirim. Takipte kalın arkadaşlar. Evet, bu şekilde yağsını da sürdük. Fırınımıza alacağız. Fırınımızda pişireceğiz. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, tatlımız pişti. Çok güzel oldu. Şimdi tatlımızı keselim. Bir tatlımızı bir kesme aparatıyla arkadaşlar şu şekilde kesebilirsiniz. Düz uçlu olursa daha iyi olur. Benim şimdi bunun uçları şeyde. Şu boyutta kesiyorum ben. Pişince kesmesi daha kolay oluyor arkadaşlar. Pişince kesmeyi tercih ediyorum ben. Evet, bu şekilde kestim. Gayet güzel oldu bu büyüklükte. Hem de daha kolay ve rahat oldu kesimi. Böyle kestim. Şimdi şerbetimizi daha önceden ben hazırlamıştım. Soğutmuş olduğum şerbetimizden tatlılarımızın üzerine tatlılarımız sıcakken döküyoruz arkadaşlar. Evet, sıcak tatlarımızın üzerine soğuk şerbetlerimizi döktük.
Önceden hazırlamış olduğumuz şekerimizi 5 su bardağı su, 5 su bardağı şeker, bir dilim limonla kaynadıktan sonra 7 dakika daha kaynattım. Şekerimizi soğuttum. Fazla fazla yaptım, dolaba aldım. Böyle tatlı yaptıkça Ramazan'da hazırımda oluyor. Şerbetimi dolaptan hemen hazır alıyorum. Bu şekilde döküyorum arkadaşlar. Tatlılar sıcak, şerbet soğuk. Döktüm ve çok güzel oldu. Şimdi şerbetini çekmesini bekleyeceğiz. İftar soframızın tatlısı hazır. Evet arkadaşlar, tatlılarımız çok güzel oldu. Servise hazır.